Bir şey söyleyeceğim, bir dakika.
Ya çok mutlu değilim.
Her şeyi bir kenara bırakalım.
Tamam mı?
Sana bir şey söyleyeceğim. Bu programı da bırakalım, tamam mı? Şimdi bir şey diyeceğim. Bu programa çıkmadan önce aklın neredeydi? Neden bana düğün yapmadın? Hadi bunu geçtim. Tamam, bunlar kolay şeyler, tamam mı? Ama yapmadın sen, yapmadın. Benim annemle babamın yuvasını da sen dağıttın.
Ne yapmadık biliyorsun. Ne yapamadık biliyorsun.
Anladın mı? Bu bir değil, iki değil, üç değil, dört değil.
Ya nerede ben dağıttım ya?
Bu kaç kaç? Kaçıncı yaptığın şeyler ha?
Her defasında bana atıyorsun. Ben nerede yıktım? Nerede?
Ali niye dağıttı annenin yuvasını bir söyle bakayım.
Ya bilmiyor ya.
Ben anlayamıyorum. Niye da nasıl dağıttı Ali annenin babanın yuvasını?
Abla tekrar mı anlatayım?
Oğluna sor, oğlun söylesin sana neden olduğunu, ne yaptığını. Biz bir şey söylemiyoruz, tamam mı?
E sen orada kendin itiraf ettin ya 80 milyonun önünde. Sen kendin itiraf ettin ya.
Oğlun söylemese de bu işler hiçbir zaman için şeye çıkmayacaktı.
Senin oğlun sosyal
Tamam mı?
Oğlum bana hiçbir şey söylemedi.
medyada yayın açtı.
Sen hiçbir şey mi söylemedi?
Hayır.
Sor bakayım söylemiş mi söylememiş mi?
Sultanlar bak sen de biliyorsun bu durumu.
Bak valla yeter.
Sosyal medyayla, şunuyla bunuyla uğraşırsanız işte böyle de oralarda sürünürsünüz.
Bak beni çıldırtmayın. Beni çıldırtmayın. Bana bak bana. Bana bak bana. Bir şey diyeceğim, bana bak.
Öyle oralarda sürünürsünüz işte öyle.
Bana bak bana. Bir dinle beni.
Sizin yüzünüzden.
Sana neye bakacağım ben?
Senin oğlun sosyal medyada canlı yayın açtı, tamam mı? İlk başta senin oğlun başlattı. 100 kere mi? Ya anlamıyor musunuz ya? Ekran kayıtları da var bende. Hayırdır? Oğluna sor.
Sultan ilk sen başlattın.
Ali yapmadın mı Ali?
Ben başlatmadım. İlk sen başlattın.
Ali yapmadın mı? Yapmadın mı?
İlk sen başlattın Sultan.
Her şeyi sen söylemedin mi?
Ben bu zamanda hiç böyle bir şey yapmadım.
Yapmadın mı? O gün canlı yayın açıp söylemedin mi? Elini vicdanına koy.
Yapmadıydım. Bundan önce ayrıldığımızda da ne yaptığımı iyi biliyorsun değil mi?
Yaptın ama değil mi? Yaptın değil mi sonrasında? Yaptın mı yapmadın mı? Tek bir şey soruyorum.
Beni bir saniye ben dinle, ben dinle, ben dinle. Sultan Nur biz senden önce yine ayrıldık.
Sana bir şey diyeceğim. Lafı değiştirme. Sen ya lafı değiştirme, anlamıyor musun?
Ben sen hiçbir şeyle kimseye anlatmadım be. Anlatmadım, sevdim, sustum.
Anlamıyor musun? Lafı değiştirme diyorum sana. Dinle mi dinle. Dinlemeyi bil. Sen o gün canlı yayında,
İyice bağırmaya alışmışsın orada. Bağır iyice bağır.
söylemedin mi? Annemle babamı karıştırdım mı karıştırmadım?
Hı.
Bana dürüst cevap ver. Lafı değiştirme. Dedin mi demedin mi?
Sultan bunu ilk başta sen söyledin tamam mı?
Bak.
Sustum, sustum her şeyinde en sonunda ben de söyledim. Bak ben bunu itiraz etmiyorum.
Bak ben canlı yayında senin aileni karıştırmadım, bu bir.
İlk sen söyledin. Yoksa ben böyle bir insan değilim. Yapmam.
Bak ben canlı yayında senin aileni karıştırmadım. Bak benden saygı beklemesinler.
Kızım sen
Kimse kusura bakmasın. Çünkü bana ilk başta bunlar yaptı.
Bak kızım diyor bak. Sultan mı?
sana ben bir şey diyeceğim.
Kimse benden saygı
Bir
Bir dakika
beklemesin.
dinle dinle. Dilin çok uzun ha.
durun da bir Ayşe Hanım konuşsun. Ayşe Hanım baştan söyle hayatım.
Sen kendin başta bizim eve geldiğinde demedin mi mesela annemle babam ayrılacaklar diye. Ben yine demedim. Ben neyine senin anneni babanı? Herkes yerinde huzurlu yaşasın. Bize ne? Biz bilmeyiz içine dışına. Ondan sonra Annen nasıl, baban nasıl mesela gittik iyi bir kadın. Ben bir şey iftira atmıyorum. İftira atamam.
Bak ben sana iftira atıyorsun demiyorum.
Kendiniz ettiniz, kendiniz buldunuz.
Bak lafı çok yanlış anlıyorsun.
Bize ne iftira atıyorsunuz?
Ben sana iftira atıyorsun diye bir şey demedim. Senin oğlun söyledi bunları. Bak ben tekrar söylüyorum. Senin bunda bir suçun yok.
Ya annemin babamın şeyini bozdunuz diyorsun da ben ona canım sıkılıyor.
Senin tek hatan, bak bir şey diyeceğim. Senin tek hatan ne biliyor musun? Benim annem beni istemiyor ya hani zamana bırakalım dedi ya.
He.
Sen bana burada dedin ki bağlandın dedin ya hani.
Hı?
Seni annem bile istemiyor dedi. Bu benim nasıl zoruma gitti biliyor musun?
Onu da ben senin için dedim. Senin için dedim.
Seni annem bile istemiyor ne demek ya Allah için ya ne demek?
Senin için.
Ne demek? Ben daha 21 yaşındayım ya. Bu ne demek?
Ne demek olduğunu sen daha iyi bilirsin.
Bu benim için ne kadar ağır bir cümle biliyor musunuz? Ne kadar ağır bir cümle bu benim için. Ne ya ya?
Ya çok mu ağır? Çok mu ağır geldi?
Çok ağır geldi. Ya insanda biraz merhamet olur ya.
Benimle uğraşma Allah'ını seversen. Ne işiniz ne haliniz varsa görün.
Ali ben söyledim söyleyeceğimi.
Ne söyledin?
Vallahi kurban oldum. Annem 70 yaşında senden özür dileyemez.
Özür dileyecek.
Bu bir.
Niye o kadar şeyler söyledi? Niye?
Ben özür dileyecek bir şey yapmadım. Hiçbir kusura bakmasın.
Yapmamış daha yapmamış.
Dünya dünyaya kavuşsa özür de dilemem. Hiç de dilemem.
Kızım özür dileyince sen geri mi döneceksin sanki buna?
O gelsin benden
Dönmeyeceğim.
Bunlar bizim hatamız.
özür dilesin.
Sadece kalbimi kırdı. Özür bekliyorum. Özür istiyorum.
Hakkımı helal etmem diye bağırıyor. Ne hakkın var bir söyle bakayım ne?
Ne hakkım yok?
Hakkın neymiş bir söyle bakayım da bir ondan sonra ben de bileyim. Ne hakkın var bizde?
Anne uzatma kurban olayım bak.
Ama şimdi ben bir şeyler diyeceğim. Bana ne bileyim. Şöyle bir şey söyleyeyim, tamam mı? Senin torunun beni çok seviyor, tamam mı? Buna emin olabilirsin. Neden seviyor? Çünkü ben ona ilgi gösterdim. Hatırlıyor musun? O gün senin torunun ne dedi? Ben dedi Nur abla benim Sultan Nur ismim, Nur'u kullanıyorum normalde.
Hı.
Senin torunun demedi mi? Ben Nur ablamı senden daha çok seviyorum demedi mi?
Hı.
Dedi. Değil mi? Ben kimsenin yapmadığı iyilikleri yaptım o kıza. Hayırdır?
Çocuğun aklına ne bakıyorsun diyebilir canım diyebilir.
Desin diyebilir evet ama çocuk her şeyi biliyor.
Çocuk o.
Her şey çocuktan dinlenmesi gerek. Çocuk neyin ne olduğunu biliyor. Sizin yapmadığınız iyilikleri ben sizin torununuza yaptım. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Kaç kere torunum bana dedi ki, torunum bana ne dedi?
Ben her iyiliği yaptım. Ne iyiliği yaptın sen benim torunuma?
Kaç kere babasının yanında bile dedi. Beni Nur ablama götür, Nur ablam yine kalacağım. Niye? Çünkü çocuğuna ben ilgi gösteriyordum. Anladın mı? Ona kimsenin göstermediği şefkati gösteriyordum.
Bak çocuğu mucuğu karıştırma oraya.
Her şeyi bana anlatıyordu. Ben karıştırmıyorum.
Ben çocuğu torunuma gayet de iyi bakıyorum.
Hani diyorsun ya ne iyilikler yaptım diyorsun ya.
Gayet de güzel bakıyorum.
Ben senin oğluna da çok iyilikler yaptım.
Onu hiç karıştırma, karıştırma.
Abla bu oğlu kaç kere bana dedi ki.
Dedi şunu dedi böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Oğlu bana söyledi. Ben buna dedim ki bak ben senin oğlunu isteseydim başını yakardım. Çok da güzel yakardım. Emin ol ki.
Allah korusun
Ama
Sultanlar
öyle şeyler
ben ne
ben bunları kim için
söyleme.
yaptım?
yaptım, kim için dedim?
Ali dedim. Delisi beni dedim boş ver. Ya dedim beni boş ver. Senin bir tane evladın var dedim. Onu düşün. Ben el kızıyım, beni boş ver. O bebek ne olacak demedim mi? Dedim. Doğru mu? Ben sana hep dedim beni seviyorsan yapma, etme, tamam boş ver.
Sultan ben bunları kim için dedim, söyledim bu lafları? Kim için, kim?
Hep dedim. Ama sen ne yaptın? Yalan mı Ali? Yalan mı? Demedim mi? Ha? Demedim mi?
Ben bunlar lafları kendim için değil, kim için söyledim, kim? Kim için söyledim?
Neyi kim için söyledin?
Sana o kadar iftira attılar Sultan, Sultan böyle, Sultan şöyle diye ben ne yaptım? Hepsini bulmadım mı? He? Özür diletmedim mi?
Bak buradan bak, bana iftira atanlar da izliyor.
Yenge tamam bir hata yaptım, ablacığım sen bana bacımsın. Bir daha yapmam.
Kedi ulaşamadığı ciğere mundar dermiş. Çoğu da affedersin insanlar anca böyle ağızlarını açıp bakıyorlar ya bana. Yüz vermediğim için hep söylerler. Buradan izliyorsanız kedi ulaşamadığı ciğere mundar der. Siz istediğiniz her şeyi deyin benim hakkımda. Ben takmıyorum.
Sultan Nur sana bir şey diyeceğim.
Umurumda bile değilsiniz.
Sana bir şey diyeceğim. Bir dinlesene.
Ne? Ne?
Biz seninle o kadar ayrıldık, barıştık. Her ayrı kaldığımızda o insanlar senin etrafında çoğaldı mı?
Çoğaldı doğru evet.
He?
Ben geri hayatına gittiğim zaman hepsi dağılmadı mı?
He?
Hepsinin bana bir garezi var. Ne yaptıysam ben bu insanlara. Ne yaptıysam. Ben de anlamıyorum.
Kim?
Demek ki çok canlarını yakmışım.
Sen yine bana şükret bana.
Çok canlarını yakmışım zamanında.
Bana yine şükret. Ben senin var ya senin için taş üstüne yapmadım. Bak buna da emin ol. Canı pahasına ne olursa olsun son nefesime de sen yine yanındayım. Kimseye de ezittirmem. Yalnız da değilsin bunu da bil.
Ali sen bana iyilik yaptın da, tamam iyiliklerin oldu da sen iyiliklerinden daha çok bana kötülük yaptın.
Ben ölmediğim sürece kimse senin kılına zarar veremez.
Böyle bir şey daha var. Anladın mı?
Sana bir gelinlik gideremedim diye evet. Bak onda haklısın ama Sultan bak.
Burada yaptın. Gelinliği boş ver. Gelinlik değil konu şu an.
O kadar elimize deste deste paralar geçti.
Gelinlik konu değil. Senin burada yaptığın o canlı yayında falan yaptığın şeyler senin iyiliğini bastırdı. Kötülük senin iyiliğini bastırdı, anladın mı? İyilik miyilik yok gözümde. Yine nankörlük etmiyorum. Neyse onu söylüyorum. Çok şükür yalan konuşmuyorum ben, tamam mı?
Ama bir şey söyleyeceğim Sultan. Bak şimdi sen annenle babanın ayrılığıyla ilgili Ali'yi mesul tutuyorsun ama senin annen ne dedi?
Evet.
Seda Hanım bizim evliliğimiz çoktan bitti dedi.
Seda abla ben sadece sizden şunu istiyorum. Benim annem tekrardan bağlanırsa yayına bağlansın. O gün babam da şahit, biz ne güzel. Yılbaşı günüydü abla. Biz eğlencemizi yaptık, gezdik, yedik, içtik, tamam mı?
Evet.
Sonra evimize gittik. Bir baktık ki Ali Bey canlı yayında. Annem ve babam hakkında neler söylüyor, benim hakkımda neler söylüyor abla, yemin ederim ki ya.
Tamam ama
Ondan sonra benim annem kriz geçirdi. Çok sinirlendi.
tekrar annene bunu yaşatmayalım. Şimdi annenlik bir mevzu yok burada.
Kadını da huzursuz etme. Çünkü neden? Annen bunu kendisi söyledi. Ben duydum. Dedi ki bizim boşanma, ayrılma nedenimiz Ali Mali alakası yok. Bu iş çoktan bitti. Ben hep çocuklarım yüzünden dayanamadım. Yine barıştım, yine barıştım.
Hayır abla, hayır.
Hatayı zaten orada yaptım Seda Hanım diye. Aynur Hanım söyledi be yavrum.
Hayır abla, alakası yok, hayır.
Abla bir şey söyleyebilir miyim?
Ali'yi mesul tutma.
Onun patlaması Ali'den oldu abla.
Dur abla ben bir şey diyeceğim. Baba bir dakika bekle. Şimdi abla çelişkiye bakar mısınız?
Hı.
Çocuklarım için barıştım diyor. Şu an çocuklarını siliyor, engelliyor. Bu bir. Bunu geçtim. Ali'yi tutmuyor. Madem boşanacaktın, o kadar uzaklaştırma aldın, o kadar şey yaptın. Hani bizi seviyor sayıyor ya, şu an engelliyor ya. Neden boşanmamış? Keşke boşansaymış yani.
Peki bunu sonra konuşacağız. Devam ediyoruz.